Gel.
Bunlar da
Zeynep ya mal mısın?
Merhaba gitmiyor.
Arkadaşlar bu bizim son videomuz birlikte. Sude.
Ay vlog mu çekiyorsun? Buraya gel.
Sude. Sude.
Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Ya beni çek. Haydi kızlar iniyoruz. İniyoruz.
Son vlog başlasın. Arkadaşlar bu bizim son gezimiz çünkü bir hafta sonra okullar bitiyor. Bu Rüveyda bugün look'u çok güzel.
Şey, beni bir fotoğrafını çekin, güzel bir yer yok ya.
Bacım beni bir yorumlayın. Yorumlara yazın. Kızlar gizli kapılar var. Ve bu gizli kapılarda ne var? Ne var bunlarda, ne var?
Zehra ben güzel çekmedim.
Koskoca Sultan Süleyman kızısın.
Beni tekrar çek.
Ya bir sus. Burada tarih yapıyorum.
Beni çek.
Ne var içinde?
Süleyman'ın kızı mısın?
Oğlu mu?
Evet.
Arkadaşlar biz bileklik aldık. Hemen bilekliğini göster aşkım.
Benim de var.
Ve şu an Balat sokaklarındayız. Canım Zeynep'im de burada.
Burada yaşıyoruz.
Canım Sude de burada.
Deyim. Dur eğilim gözüm yap.
Uzun esprisi hiç sevmem. Allah polis var. Yakalanacağım bu güzelliğimden.
Her hafta sevmiyorum.
Ben de anca kendimi severim. Soru sormak istiyorum.
Kuzguncuğa gidiyorlardı.
Neden Bağcılar ya? Neden yani?
Ucuz. Git anana babana sor. Bize ne soruyorsun? Bize ne?
Sude demin dedi ki en azından Bağcılar'da doğduk ve yaşıyoruz dedi.
Hayır, birbirimize tanıştık yani. Bu imkan da olmayabilirdi.
Ya burada otursaydım sizden daha iyileriyle tanışabilirdim ama yani.
Önce bir evet.
Bakın burada da Bodrum çiçeklerinden var. Bodrum'dayız aşkolar. Oo. Oo. Arkadaşlar biz şu anda nereye gidiyoruz?
Nerede olduğumuzu biz de biliyoruz ama çok güzel.
Evet, Tefkur Sarayı'ndayız. Tefkur. iPhone'umuz olmadığı için <laughs> sadece ikimizi ve Sude'nin. Şimdi Balat'ta bir yerde şuraya fotoğrafını koyuyorum. Dürüm aldık. Zeynep dürümlerimizi göster. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay oldu.
Ay salah.
Ee, biz kola istedik, tamam mı? Sonrasında adam dedi ki var var ondan da var bizde ondan. Buzdolabında kola yoktu. Ben dedim ki buzdolabında kola yok, nasıl soğuk kola olacak? Biz de soğuk kola istemiştik. Sonrasında bir baktık
Neyse ama eksik para verdim.
Bu da bir de diyor ya bizde Coca-Cola yok yalnız Coca-Cola var.
adam <laughs> adam karşı bakkaldan şey alıyor, kol, kola aldırıyor çocuğa. Sonrasında gitti Sudeler şeye baktı, orada kola ne kadar? yirmi lira. Ama biz otuz lira verdik kola. Zeynep de diyor ki ticaret.
Ticarete atılacaksak aklımızda bulunsun.
Ha bizim çiğ köfteci falan açacağız ya.
Aynen.
Zekice bir hamleydi yani.
<laughs>
Gözümün önünde yapması biraz sıkıntı ama.
Şahinlerle mi yapacağız biz şimdi yani?
Arkadaşlar arkada birisi bizi takip ediyor. Balat'tayız. Çukur Sokağı diye bir yer yazıyor burada.
Ya bak hala gülerek geliyor lan.
Oğlum bak şu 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 şu.
Psikopat manyak.
Salak ya.
Salak mısın? Sude kafası güzel belli.
Sude.
Kafası güzel.
Benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverem ben sana sinirli yerimi. İsmini söyle bana.
Hocalara. Arkadaşlar. Biz yemek yedik demin. O yüzden tokum, uykum var. Uyuyacağım. Canım arkadaşım Sude.
Oha babaanne.
<laughs> Ve canım arkadaşım Rüveyda Su.
Şimdi bunu sabitleyip dans ettim.
Ben. Ya saçların ağzıma giriyor.
Bana efekte gerek yoktu aslında olsun.
Ne bir daha atacağım onu.
Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sana mor yazma.
Rezillik ama olsun.
Demezsen moralini bozma.
Beni video çek.
Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sana mor yazma. Kilisedeyiz arkadaşlar. Ve ben huzursuzum. Ve ben ciddi manada huzursuzum. Arkadaşlar bu bizim beraber son videomuz.
Ya videonun başından beri bu bizim son gezimiz. Bu bizim son videomuz demekten başka bir şey demiyorum.
Son partimiz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.
Kapatma ya öyle. Ben de göz gibi bay bay yapmak istiyorum. Merhaba arkadaşlar.
Zeynep'le son değil. Bunlar sizinle de son değil. Yazın buluşuruz.
Salak mısınız? Tabii buluşacağız. Siz küsmeyi mi düşünüyorsunuz ya?
Yani. Yok ben direkt seni...
Mevsim olsaydım hangisi olurdu?
Sonbahar.
Kış. Üzüyorsun beni. <laughs>
Hep sen de yaz de tam olsun. Sonbahar yaz. Sonbahar. Görüşürüz. Konu... Sen...
Bazıları biz kötüyüz demiş.
Takılın.
Takılın takılın. Biz kötüyüz aynen.
Şeyler var.